DiziHome kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Hercai dizisi yeni bölümünde neler olacak? Miran Reyhan'ın Umut'u doğurmasına müsaade edecek mi? Reyhan Umut'tan vaz mı geçiyor? Hepsi ve daha fazlası analizimizde arkadaşlar. Analizimize geçmeden önce Miran ve Reyhan mutlu yaşasın, Umut bebeğe bir şey olmasın diyenler beğeni butonuna basmayı unutmasınlar. Füsun'un çocuğunun ölümüne neden olduğunu öğrenen Miran, öfkeden delirmiş halde konaktan çıkmak üzereyken buna Reyhan mani olacak. Sonunda Miran'la Reyhan ile ilgili gerçeği öğrendi. Reyhan'ın çocuğu doğurursa öleceğini herkes biliyor artık. Miran oğlu ve karısı arasında seçim yapmak zorunda kalacak. Ama Reyhan buna müsaade etmeyecek ve çocuğunu doğurmak istediğini söyleyecek. Reyhan'ı kaybetme korkusu Miran'ın gözünü kör edecek ve hiç umulmadık birinden, ölesiye nefret ettiği Azize Aslan Bey'den medet umacak. Yaralandığında, üzüldüğünde ilk koştuğu kişi babaannesiydi. Reyhan'ın öleceğini de öğrendiğinde ilk gideceği kişi babaannesi olacak. Azize Miran'ı rahatlatmak için elinden geleni yapacak. Azra da Reyhan'ı hayatta tutmanın yollarını aramaya devam edecek. Füsun Hanım da bu yaptıklarının hesabını sormaya niyetlidir. Kızını kaybetme korkusu Füsun'u iyiden iyiye çileden çıkaracak ve herkesi etkileyecek bir karar verecek. İki aile arasındaki husumet bitmek bilmeyecek. Füsun vakıfta yangın çıkartacak ve ortalık iyiden iyiye karışacak. Füsun Şadoğlu ailesini bir arada tutan ne varsa yok etmeye kararlı olacak. Miran onca olan şeyin üstüne Reyhan'la bir kez daha konuşmak isteyecek. Ya hep ya da hiç diyecek. Reyhan olmadan yaşayamayacağını anlatacak ama Reyhan Umut'a kıyamayacak ve Umut'u doğurmak için kararlı olduğunu Miran'a bir kez daha gösterecek. Peki sizce Reyhan ölecek mi? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.